Bir ay önce 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladık. Büyük önderimiz Atatürk'ümüz onu Türk çocuklarına armağan etmişti. Sizi hiç unutur mu o büyük insan? 19 Mayıs'ı da Gençlik ve Spor Bayramı olarak Türk gençliğine, çok güvendiği Türk gençliğine armağan etti. İşte biz Türk çocuğuna güvenen, Türk gencine güvenen, ulusuna güvenen o büyük devlet adamının evlatlarıyız. 37 yaşında silahı beline takıp Erzurum'a gitti, Sivas'a gitti, kongre yaptı, halkını yanına aldı. Kendi gibi inançlı ordusuyla İzmir'e gitti, Çanakkale'ye gitti, Anafartalara çıktı, savaştı, vuruldu, yaralandı, gazi oldu. Şimdi sizleri kurtuluş mücadelesi veren bu büyük dahinin, devlet adamının ve ona bu mücadelede destek veren hepinizi saygı duruşuna davet ediyorum. Saygı duruşu için rahat, asıl, bayrak al! Bayrak filamandir! Rahat!
Baba şey gibi. Selamsız bandosu.
Hemen geçersen
Yok canım, ne işim var onların odasında Altan baba.
Bu sene ya.
Baba ben onlar için enerjiyim.
Konuşma yapacağım.
Mekan geniş olsa bunların yürümesi lazım. Oldukları yerde yürüyorlar.
Yıllar sonra olsa da bugün Mustafa Kemal atıyor nabızlarımız. Yine onun hürriyeti damarlarımızda ve onun istiklali yaşadığımız. Bugün 19 Mayıs 2007, düşünceden uygulamaya geçişin hareket noktası. Bugün 19 Mayıs 2007, dirilişin başlangıç noktası. Bugün 19 Mayıs 2007, Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 88. yılı.
Vay be, görüyor musun?
Belediye Başkan Vekilimiz Alev Aydemir ve Jandarma Komutanımız gençlerin ve halkın bayramını kutlayacaklardır. Arz ederim.
Geliyorlar.
Bütün gruplar hazır olun.
Neredesin be Tolga?
Çocuklar bayramınız kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun.
Bugün özgürlüğe, onurlu yaşama, aydınlığa, laik ve demokratik devlet düzenine adım attığımız gündür. Bugün 19 Mayıs Kurtuluş Günü'dür.
Belki AKP.
Atatürk'ün Samsun'da Anadolu topraklarına Kurtuluş bayrağını çektiği gündür. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Bahçeşehir Atatürk Lisesi Müdürü Sayın Fahri Sözek yapacaklardır.
Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Komutanım, kıymetli misafirler, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrencilerim. Bugün 19 Mayıs 2007. Biz Türk milleti olarak bugünü bayram olarak coşkuyla kutluyoruz.
Tamam.
Endüstri Meslek Lisesi'nden Büşra Duman, Vatan Rüzgarlarınla Dalgalandı adlı şiiri sunacaktır.
Ama ben çıkartırım. Görmeyecek değil mi?
Vatan rüzgarlarınla dalgalandı.
Bahçeşehir Atatürk Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Sayın Faik Umuran yönetiminde bütün öğrenci grupları Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun Cumhurbaşkanı adına şeref çağrısında bulunacaklardır.
Bütün gruplar. Rahat! Aslı! Bayraklar! Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun Cumhurbaşkanı adına üç defa. Siz de sağ olun. Bayraklar indir! Rahat!
Benim Türk milletine, Türk Cumhuriyeti'ne ve Türk istikbaline ait görevlerim bitmemiştir. Sizler onları tamamlayacaksınız. Siz de sizden sonrakilere benim sözümü tekrarlayınız. Türk gençliğinin bağımsızlığı, Cumhuriyeti korumada Atatürk tarafından görevlendirilişinin belgesi olan Gençliğe Hitabe'yi Özel Bahçeşehir Fen ve Teknoloji Lisesi öğrencisi Barış Taç Yıldız seslendirecektir.
Neredesin be oğlum?
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.